Evet, kullanmış olduğumuz çadırı çok soran arkadaşlarımız var. Biz Robo'nun on iki kişilik çadırını kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Biz gayet memnunuz bu arada. Muadilleri daha var. Daha profesyonelleri var mı? Evet var. Daha profesyonelleri ama biz yaklaşık bir yıl önce aldık bunu. Bir yıldır kullanıyoruz ve çok memnunuz. Şöyle bir çadır arkadaşlar. Aydınlatmaları da Kata'nın aydınlatmalarını kullanıyoruz. İki tane böyle projeksiyonumuz var. Gece için bence gayet ideal ve bayağı aydınlatıyor. Çadırımız şöyle, içini de gösterelim. Biz burada iki aile kalıyoruz. Böyle iki aile kaldığımız zaman şöyle biraz dağınık, kusura bakmayın. Şöyle çadırımız gayet kullanılabilir, alanı çok büyük. Hatta üç tane iki kişilik yatak çok rahat sığar. Kışın da iki tane yatağı bu bölüme sığdırıp geri kalan bölümde yaşam alanı yapıp işte e, sobamızı koyacağımız yer. Sobamızı koyuyoruz. Gayet ideal, bence alınabilir arkadaşlar. Fiyat performans olarak en iyisi.